Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim 1 su bardağı un ile tam kıvamında un helvası. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağımı aldım ve erittim. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ. Ardından 1 su bardağı unumu ilave ediyorum. Bu helvayı 10 dakika içerisinde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Orta ateşte unumu devamlı karıştırarak kavuruyorum. Az olduğu için hemen kavruluyor zaten. Bu tarif 4 kişiliktir. Ben bugün şerbet hazırlamadan hazırlıyorum helvamı. Helvam kıvamına geldi ve istediğim renge geldi. Üzerine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Biraz farklı bir helva tarifi oluyor. Normal içme suyu kullanıyorum. Isıtmadım. Sıcak değil yani. İlk olarak 1 su bardağı ilave ettim. Ardından yarım su bardağını ilave ediyorum. İsterseniz su yerine süt de kullanabilirsiniz. Ocağımı kısık ateşe aldım ve kısık ateşte 2-3 dakika boyunca bu şekilde karıştırdım helvamı. Mutlaka bu işlemi yapın. Suyu çeksin helva. Su ile daha lezzetli oluyor bence helvalar ama süt de kullanabilirsiniz. Tamamen damak lezzetine bağlı. Beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara emoji koymayı unutmayın arkadaşlar. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bu sayede helvanız yumuşak olacak, lokum gibi oluyor. Mutlaka siz de helvanızı bu şekilde deneyin. Zaten az malzemeli lezzetli bir helva oluyor. Aynı şekilde irmik helvasını hazırlayabilirsiniz. İyice karıştıralım helvamızı. Şeker erisin. Şeker eridikçe helva kıvamına geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İyice karıştırdım. Üzerine bir avuç kadar ceviz ilave ediyorum. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Tekrar güzelce karıştıralım. Ben 10 dakikada hazırladım bu helvayı ama herkesin eli bir olmadığı için belki siz 15 dakikada hazırlayabilirsiniz. Ama kavurmayı orta ateşte yapıyoruz. Daha sonra ocağımızı kısık ateşe alıyoruz. Helvam hazır. Servisine geçelim. Helvanızı istediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben dondurma kaşığıyla servis yapıyorum. Daha hoş gözüküyor. İsterseniz siz kaşıkla şekil verebilirsiniz veya normal klasik kalıpta kullanabilirsiniz. Harika bir helva oluyor arkadaşlar. Tam kıvamında muhteşem bir lezzet oluyor. Videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.